Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda.
Yörük Obalarımız programında yine çıktık yollara. Kalsa da atımızın nalları yolda, yırtsa da, yırtsa da çarığımız, biz yürürüz, yörüyüz dedik çıktık. Atalarımızın çok çarp bıraktım dediği yaylalar, obalar, oymaklara dolaşıyoruz. Atalarımız ne yer, ne içer, ne giyer, ne söyler hepsini size göstermeye çalışacağız. Bugün de Muğla ile Antalya arasındaki ağır kış günlerinde geçit vermeyen Güğübeli'ndeyiz. Güğübel'in hemen e, Muğla tarafında Mından Ovası var. Mından Ovası e, yörenin, tek yöresinin en bereketli e, topraklarına sahip. Burada buğdayı, anasonu, nohudu bir başka olur. Hatta birçok yerde e, buğday alırken, nohut alırken Mından Ovası'nın buğdayı mı diye, nohudu mu diye sorarlar. İşte e, bu ovada öküzle çift sürmüş, e, ellikle ekin biçmiş, harman dövmüş, koyun geçi gütmüş, çok koduk koşturmuş, çok değerli bir arkadaşımız var. Kendisi de e, Güğübeli'nde arkasındaki Atarin Yaylası'nda tam yirmi sene kaçak gezmiş Güğülü Mehmet Efe'nin torunudur. İşte böyle bir değerli e, sanatçımız kendi e, türküler yapmıştır. Ekinin, orağın, çiftin arkasında. Evet, İsmail Uzunoğlu.
Köyümüzün ortasında bir tane çeşme vardı. Şimdi kızlar gündüz orak tarlasında. Akşamla tabii işte geliyorlar böyle e, orak tarlasından salına salına. Kamyonlar yanaştı mıydı ondan sonra belli gari şeye gidilecek, pamuğa gidilecek.
Hı.
E şimdi millet binerdi böyle bir ahenk içerisinde eşyalarını yükler giderdi. O zaman da bizi babam, ula babam da göndermezdi bizi işte ha.
Sen de ağaç, ağaç çocuğusun. Muammer'e bakınır da kalıverdin. Kız arabaya bindi gidiyor öyle.
Ha. Şimdi emme cana emme can atıyoruz gitmek için hani ya biz de geçsek lan onlarda pamuk toplasak lan amelelik yapsak ama çünkü ya derdim başka değil de yalnızsın köyde şimdi.
Tepesine sallanmış sen öyle. E. E. Hı. Derdin başka e. Doğru. Öyledir gayrı.
Neyse millet böyle bir şeyde yine gittiler.
He.
Aradan işte e, ertesi gün şöyle bir çıktım öğlen sonu köye böyle arkadaş incin top oynar. Issız yani böyle. Şimdi rahmetli oldu da Hacı Dürüyece vardı. E, yani bir iki ihtiyar kalıyor köyde hani kışlak. İki büklüm olmuş, eline iki bakıracı almış. Çeşmeye gelip oturup başka da bir canlı yok köyde. Öyle baktım içimi bir gariplik çöktü yani. Ulan dedim ben hani dedim hani bir şu üç gün önceki durumu düşün.
Zorun yetti. He.
Bir de şimdiki durumu düşün yani.
He.
Ondan sonra o esnada işte yine karardı bundan ovası. Bir şeye benzer miydi yarın havası? Gelirdi Pınar'a elinde kovası. Salına salına gelen yar benim. Hani bir ihtiyarın gelişi bir gencin gelişini düşün yani.
İyi.
İşte akşam oldu yine güneş batıyor. Körguy tepesinden çıktı ki yer cana batıyor. Salınıp gelmesi dost dost yüreğim yakıyor. Salına salına gelen yar benim. İsmail'im der ki çaldım söyledim. Ben kendi kendime çaldım söyledim. Yarım gitti yoluna baktım ağladım. Dalaman Finike gezen yar benim diye öyle bir şey devdik işte yani.
De gari öyle ya on beş yaşındaymış bir de gari. Dinleyelim gari bu taşın başında.
Yine karardı mından ovası, bir şeye benzer mi yarın havası? Yine karardı mından ovası, bir şeye benzer mi yarın havası?
Ah.
Gelirdi pınara dost dost elinde kovası, salına salına gelen yar benim. Gelirdi pınara dost dost elinde kovası, salına salına gelen yar benim. Akşam oldu gene güneş batıyor, Körguy tepesinden çıktı cana batıyor. Salınıp gelmesi dost dost yüreğim yakıyor, salına salına gelen yar benim. Sallanıp gelmesi dost dost yüreğim yakıyor, salına salına gelen yar benim. İsmail'im der ki dert içinde kaldım, yarim gitti yoluna baktım ağladım. Ben kendi kendime hey dost çaldım söyledim, Dalaman Finike gezen yar benim.
Ben kendi kendime dost dost çaldım söyledim. Dalaman Finike gezen yar benim.
Vallahi bu karın içinde, e, dağın başında sazın da e, akordu da bozuldu ama gar özür diler seyircilerimizden.
Ola bizim, ola, ola bizim olan, he, ola bizim olan o günler hatırlayıp da şöyle ah deyip ara sıra duygulanıp gözüne iki damla yaş aktı oluyor mu ki la?
Çan gibi oldu. Vay bildiğin deve çanı gibi. E, vay duygulanma mı insan tabii canım.
Vay.
Yani böyle kütür kütür e, geçiyor yani insan.
Ömür öyle.
Ha.
Değerli izleyiciler, daşa çıkma çama çık, arpalar kara kılçık, düşünmeyle iş olmaz, al bohçanı yola çık demiş eskiler. Öğleden sonra günün uzamaz derler, biz yola devam edeceğiz. Antalya'nın Yuva e, kasabasını, o dağları, Girdev'in öte akasını e, şöyle bir dolanıp geleceğiz. Bizlemeye devam edin. Değerli izleyiciler, Teke yöresinin yüksek dağlarını dolaşmaya devam ediyoruz. Efeler Diyarı, Teke yöresi, Torosların zirvelerindeyiz şu anda. Çok değerli bir dostumuz var. Karaçadır'ın kara çocuğu Adnan Önder. Şöyle bir şiir dinlesek de, şöyle eskilere şöyle bir geçsek de, geçmişte yiğitle, yiğitliğin, mertliğin ne olduğunu bir anlasa şiirle.
Madem ki dağlarda dolaşıyoruz, bir Dadaloğlu yaparız. Kalktı göç eyledi avşar elleri. Ağır ağır giden eller bizimdir. Arabatlar yakın eder ırağı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı. Ferman padişahın, dağlar bizimdir. Dadaloğlum bir gün kavga kurulur. Öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
İzleyiciler, Güybeline amaçtık, sonra tepe şaşası sallandık, dolandık, ee, seyrettik, zapradık, geldik.
Yayla yollarında kaldım yalnız. Oy gelin oy. Eşe dostam Ali.
Değerli izleyiciler, biz e, üç beş tane kadın gördük mü ya da çeşme başında iki tane kadın gördü mü dünya ahireti öyle bir konuşurlar. Biraz dünyalıktan biraz ahirete giderler. Sonra bir daha dönerler. Hatta çeşme başında ırbık dolunca adam su ırbığı iki üç kere ahirete varı gelirler. Ee, geçenler iki tane kadın oturup sohbet ediyor. Konuşurken üçüncü kadın geliyor. Abu, abu vara vara vardıydı. Beni gınayıp oturlara değil. Hiç kadınlar biriktiğinizde gınayınız birbirinizi.
Şimdi benim gelin var. Ben kınasam benim memnun olur mu bu orada yanımda olmasa? Hadi kileyim bir ke.
Senin adın ne bizim olan?
He?
Adın ne?
Abdullah.
Ulan Abdullah.
He?
Sen bu kadını sarı sarı erdirmişsin ya, dövmüşsün ya.
He? He?
Dövüyor bunu.
He?
Çok mu dövüyor seni?
Dövüşmeyiz, hiç dövüşmeyiz.
Demin, demin arkasından dövüyor diyordun.
Ee, dövmez, dövmez.
Gelince korktun mu? He? Ulan vallahi billahi. Basıyorsun diye değil mi? He? Çok mu dövüyorsun lan?
He?
Utanman mı dövmeye bu kadını sen?
Hangi kanalda çıkıyor?
He?
Utanman mı sen bu kadını dövmeye?
Aa.
Emre niye geldin?
Utanman mı? Ayıp değil mi lan, bu sene ekmek pişiriyor.
Aa.
Çocuk var mı çocuk?
Var. Şimdi o askere olan
Sen
Esed mi?
iki gün oluyor.
askere gidiyor. Bu sene çocuk doğurmuş.
He. Esed etti.
Her gün ekmeğini pişiriyor.
Esed etti.
Evi süpürüyor. Yenge. Bir de ne dövüyorsun?
He. He.
Tüh senin yüzüne lan.
Ne ya?
Utanma mı lan sen dövmeye bu kadıncıya? Bir daha dövme oldu mu?
Olur, he.
Dövme gayrı canım.
He, olurum ya.
Dövme.
Aa.
Bak döverse bize haber salacak.
He.
Döverse bize haber salacak. Biz geleceğiz bak karışmam sonra.
He, olur.
Peki sen de ister miydin baban okusun?
İstememeyim, babam okusa isterdim ya.
Peki sen o ister miydin?
İster, istemez olur muydu? Hiç çocuğun olması gene bir zor.
Şimdi üç tane çocuğumuz var.
Evet.
Ne yapacağız?
Evet.
Okusunlar.
Düşünüyoruz şimdi na nasıl
Şimdi
Okusunlar.
okutacağız?
şimdi sizler okuyamadınız.
Okuyamadık.
Okuyamaz tabii.
Sadece tarla tokat çalıştınız. Çocuklar da aynı olacak duruma göre. O para yok çünkü okutamazsınız.
Para yok. Para yok. Kuvvetimiz yok.
Çünkü e, siz e, e, özel okula gönderemezsiniz.
Burası mağdur dediğin.
Gönderemezsiniz.
He.
E, kursa gönderemiyorsunuz.
Gönderemiyoruz.
Bilgisayar alamayız eve.
Alamıyoruz.
Şimdi o zaman sizin çocuklarınız sizin gibi gariban olmak zorunda mı?
Ee, işte düşünüyoruz nasıl etsek
Okusunlar.
Olmadığı için zorunda.
diye. Gene gariban düşündürmeyeceğiz.
Peki, peki şimdi burada insanların eğitim alma şartları eşit olması lazım.
Gene de gene uğraşacağız.
Hükümetten bizim köyde okullarında bilgisayar olsun, iyi öğretmenler olsun, laboratuvar olsun.
Televizyona bakacakmışsın ana. Televizyona baksana tamam.
İstediğiniz, istiyor mu böyle her şehirde olanlar bizim köyde de olsun diye.
İstememeyin.
Yaşım altmış gene isteyen bak.
Evet.
Heh.
Evet.
Yaşımı da aldım gene isteyen. Ha.
Değerli izleyiciler, işte köylü böyle hepsini babalara okutamamış. Hükümet buradaki insanlar zaten görmemiş, yok saymış.
Eski görenek o kadar.
Bunlar erezil doğmuş.
Rezil o.
Anaları erezil, neneleri rezil, kendileri rezil, belki çocuklar da erezil olacak.
Kendimizi rezil.
Yani zor yaşayacak.
Tabii tabii.
Yani alın terinin karşılığını alamayacak. İstiyorlar ki biz okuyamadık, çocuklarımız bari okusun ama orada ellerinde imkan yok.
Tabii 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 tabii.
Ee, hükümetin gerçekten e, başka yerlere yaptığı yatırımın birazında bu batıya, Toroslara, Ege, Akdeniz kıyılarına, yörük yurtlarını yaparsa iyi olur değerli izleyiciler. Ee, bir de bakıyorsunuz e, meclis aritmetiğine baktığınız zaman, bakanlar listesine baktığınız zaman, ülke yönetim listesine baktığınız zaman e, yörük yurtlarından adam çok az görüyorsunuz.
Fatma teyzen yedide çıkmayacak mı?
Bunlar nedendir bilinmez.
Görmüyorum diye. Fatma teyze.
Yörüklerden siyasetçi çıkmıyor. Sadece oy deposu olarak görülüyor. Sonra da bakanlar başkası olunca, bakan veya üst düzeydeki bürokratlar e, hizmeti kendi yörelerine götürüyorlar. O zaman bu yöreler hizmet göremiyor. E, bundan sonra siz de hizmet edecek adama oy verin be.
Gidelim. Kim iyi niyetliyse ona verelim. İş yapacaklara verelim.
Şimdi size hizmet etmeyen, size okul getirmeyen, size bilgisayar getirmeyen, sizin kendi çocuğuna, sizin çocuğunuzu eşit görmeyen parti sizin parti değildir zaten.
Getirme. Tamam. Tabii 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 tabii.
O zaman sizi eşit gören, adam gören partiye verin. Öyle değil mi?
Allah kim iyi niyetliyse onlar versin Allah.
Evet. Evet. Nene!
Nene.
E, damın dulcağızına yalnız oturmuşsun ha.
E neden? Zaten gece de yalnızım, gündüz de yalnızım. Gelecek olan varsa gelsin.
Dert cezin mi var?
Tabii, olmalı derdim.
Dert biter mi değil mi?
Üç tane oğlum var.
He.
Biri bu orada, iki tane Söğüt'te. Hepsinin kendine göre derdi.
İyi de.
Ha, nene şah. E, oraya gidiyorum, buradan yiyorum ben.
İyi de. İyi de.
E.
Sen bunları dokuz ay karnında taşıdın.
Taşıdım ana.
Yemedin, yedirdin. Giymedin, giydirdin. İçmedin, içirdin.
Tabii.
Saldın, hora büyüttün.
Kendi.
Oğlansa askere saldın. Kızsa çeyizin düzün hora terbiyeli büyüttün.
Ha.
Askerden geldi öteki oğlan. Kızsa büyüdü, eve ev verdin. Oraya saldın. Neliklerle büyüttün.
Evet anacığım.
Neliklerle büyüttün sen bunu. Şimdi sana bunlar neye bakmalılar? Bunlar çekişmeyen elinde değne çakı çakı hemen ara sıra.
Bir şey değil mi evlatım ol.
Evet.
Yaşım sekize.
Evet.
Belki beşe var bak.
Evet.
Üç tane oğlum var.
Evet.
Hepsinin de başlarında birer ikişer ta evlenecek var, ikişer verdiler.
Hı.
Beni ne alıyorsunlar anam? Aylıklar yok, yıllıklar yok. Karnımı doyurduğuma gayrı oluyor.
İzleyiciler, insanlar dünyaya tamah edip evler yapıyorlar. Şu arkamızda gördüğünüz yerde e, bu kerpiçler nelerle yapıldı? Samanlarla, çamurlarla karıştırıldı. Ardı yaştan dağ, dağlardan odun kestiler getirdiler. Öküzlerle, belki katırlarla, eşeklerle, kiremitler, pardılar, direkler derken aylarca emek çekildi bir ev yapılıyor. Fakat sonra Ee, adam vefat ediyor. İnsan vefat ettiği zaman önce hayvanları ölür. Arkasına ağaçlara kurur, bahçesine diktiği ağaçlar. Sonra da evi yıkılır. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin ki bacılar tütsün, ocaklar sönmesin, evler yaşasın. Antalya ili Elmalı ilçesi Yuva köyünde gezmeye devam ediyoruz köy aralarında. Fakat baktık ki gördük e, odun yaran bir amca var e, ve kızımız var. Aslında odun yaranla karı döven yanına varılmaz. Eğer adam e, karıyı dövüyorsa araya girersen karı koca barış verir ertesi gün ama arada yer çıkıverirsin. Ya da odun yarıyorsa adam bir çıngı kopar bir yerine değer acır. En iyisi odun yarana karı döven yanına varma, oradan cayıra. E, yine bir çoban yurdundayız. Atcağızı değil.
Hatice.
Şimdi kaç koyunun var?
yetmiş sekizden.
Genelde devciciler çoban koyununu geçisini sayısını bilmez. Ama bir tane kaybolsa bilir. Bilirsin değil mi?
Bilirim. Bilirim.
Şimdi ee, diyelim ki koyunları sürerken ne diyorum?
Tüy diyez, e diyez, ciş diyez.
E peki siz güderken çalışırken kocalarınız kahveye mi gidiyor, bu başka bir iş mi yapıyor?
Başka işe gidiyor, kahveye gitmez. Benim herifim maldan ağır bir şey etmez zaten.
He?
Malına güzel bakar. <laughs> Kahvede oturmaz.
Yani zaten kahveye geçse gitti değil mi? Yani benzetirsin değil mi?
Benzetirim.
Çekişirsin değil mi?
Çekişme mi? Ben ne çekişmeyeyim? Ben koyuna bakar. Bu kahvede mi oturacak?
Niye?
Çekişirim tabii.
Olacak iş mi değil mi?
He.
Yani kimi yerde kadınlar çalışıyor, tarlada bahçede çalışıyor, geçen koyun arkasında koca kahvede konkon oynuyor.
Öyle.
Bu böyle şey olur mu? Olmaz değil mi?
Olmaz olmaz ne olsun.
Bu da çalışacak.
Ben koy... Ha, tabi bu da çalışacak.
Yoksa gitti.
O gitti, ben koyun güdersem bu tarlada çalışacak. O koyunu güderse ben tarlada çalışacağım. Olur mu öyle şey?
Şimdi ekmek vermesin değil mi?
Vermem vermem ne verin?
Öyle gece he, gece üçte beşte gelirse de kapıyı açmasın değil mi?
Boş gözen ekmek verin be. Açma kim bilir hangi karının kızın yanından geliyor. Niye açayım kapıyı gece? <laughs> Gece geç gelen herife.
Nerede yatarsa yatsın.
Ya nerede yatarsa yatsın.
He.
Akşam nerede durduysa gece orada yatsın, ne alayım eve?
He. Şimdi sen o zaman dizinin dibinden kalkmayan koca, koca senin. Dizinin dibinde olacak değil mi?
Ha, tamam öyle olacak.
Vay vay. Nerede senin koca?
Aa, taşın başında. <laughs> Ha, da taşın başında.
Orada mı? Davar mı gidiyor?
Ha, o da da var gidiyor.
Ne adı neyi?
Hüseyin Kalın.
Ünle Kambi Hüseyin değil.
Aman ne diyeyim neyin Hüseyin diye.
Ünle Kambi ya. Duyacak mı?
Hüseyin! Hüseyin! Ama yeni gün aşık açık bu her şeyler çıkıyor. <laughs>
Ünledim Ayşe diye.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Ulan sağ ol. Ulan şu oradan ileriden bir gelişin var. Ulan dedim ileride bu köyün sahibi bu adam. Çünkü öyle kasalıyorsun ki e, adı ne?
Durmuş Güneş.
Şimdi e, köyde kaç sülale var?
Köyün kurucularından iki sülale var.
Ha, sen o sülalelerdensin.
Evet.
Şimdi e, yaş kaç?
Yaş yetmiş dört.
Maşallah dinç adamsın ha. Şimdi yaşamını al Yuva köyünde.
yetmiş dört.
Yuva kasabasında.
Yaşam çok zor.
Zor değil mi?
Zor.
Peki bura ileşver ve çoban. İleşver demek ziraatçı, çiftçi yani. Bu da para etti mi?
Etmedi.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Her nesnenin bir bitimi var ama, var ama aşk deyince ötesini arama, arama.
Bizim olan yanık türkü söyledin herhalde bekarsın hala.
Bekarım.
Ee, nasıl evlenmeyeceğim galiba yok var bir şey.
Evlen, evlen, evleneceğim, koyunu satacağım, evleneceğim.
Koyun para diyor mu?
Koyun para etmiyorum ama satacağız. Mecburuz.
Tüccar da yanında gel.
Oğlum koyunu sen e, satabiliyor musun?
Satıyorum.
Kaç paraya vereceksin oğlum? Sen bunu niye satıyorsun koyunu?
Evleneceğim.
Evleneceksin.
Evet.
Tamam, kaç paraya vereceksin oğlum sen bu koyunu?
üç yüz milyon lira.
Oğlum iki yüz elli milyona alsak, e, paranın birazını vade etsek olur mu?
Olur.
Tamam, kaç parasını alacaksın oğlum önünden?
Önünden on milyon alalım.
Tamam. beş milyarında geriye e, bir ay sonra ödeyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Ha.
Tamam.
Hayrını gör koyunun.
Hayrını gör.
Ha.
Birinden bin kazan.
Hadi.
Ulan evli garanti aldın lan. <laughs> Kız var mı lan?
Garanti aldık.
Var mı?
Kız var.
Yani haber var mı? Anasının babasının sen biliyorsun.
Ben biliyorum.
Anasının babasının haberi yok değil mi?
Yok daha isteyeceğiz.
Ee, Türkler hep ona mı çekiyor lan?
Operasyon yapacağız.
Operasyonu nasıl yapacaksın? Kaçacaksın bir süre vermezlerse.
Vermezlerse kaçıracağız.
Açık konuş, açık konuş. Evleniyorum.
Vermezlerse kaçıracağız.
Adam kızı senin için büyüttü lan. Al kaçıyor elin kızını. He?
O büyütsün büyütmesin kaçıracağım. Kızın zorla değil.
He.
Gönüllü. Gönüllü kaçıracağım.
Vermezlerse.
Vermezlerse.
Burada kıza koca kaçma çok oluyor mu lan?
Oluyor. Vermezlerse kaçıyorlar.
Cayra tutuşuyorlar.
Evet.
Abu.
Millette para yok, evlenecek para yok millette.
Ya yokluktan kaçıyor.
Yok tabii.
Sabahtan beri taşın başında oturuyorum. Taşa çıkma çama çık demişler. Bu taş soğuk değil mi? Yani he? Adı ne senin?
Taş Ramazan Güneş.
Ulan sen adaşmışsın hala.
Evet.
Ee, yok öyle mi?
Yuva köylüyüm.
Şimdi şöyle derdini türküyle mi, şiirle mi anlat gayrı.
Alcığın kızın soyu sopu belli. Saçı sırma telli. Eline el değmemiş, kötü süt emmemiş. Sevisi derinde, eti budu yerinde olmalı. Koluna taktın mı yakışmalı, duvara attın mı yapışla, yapışmalı. Aman dün akşam içim karardı, öyle köy meydanına doğru çıkıyor dedim. Bizim Zartlak Osman Irado'yu açmış mı sonuna kadar. Benim de çok hoşuma gidiyor, havalardan çalıyordu lan. Şu kocaman, şu dağlan yılanı, sonra söyleyeceğin kalanı. Kocaman Rabbim sırtımızdan Nur Bey, karnımızdan çorbayı eksik etmesin ya Rabbi.
He.
Aş, günleriniz mutlu, aşlarınız şeker gibi tatlı olsun ya Rabbi.
Arkadaş şöyle baktık ileride sallı sallı gelip batırsın. Ula bu vali mi kaymakam mı dedik. Ula bu dediler köyün muhtarı dediler.
Evet abi.
E, adı ne?
Ramazan Sezer.
Ula adaşız la.
Kardeşim merhaba.
Yaylalar, yaylalar, kızları da var.
Şimdi sen bize ne çalacaksın?
Abi ben koyunuza bindireceğim şöyle suya.
Koyunu dağdan suya indireceksin.
Suya indir, suya indireceğim.
O, he. İndir bakalım.
İndirelim abi.
Asar yaylamda seni yaylayamadım alaca bahar of. Garip yavru palazımı da avlayamadım of. Tarihken sen de bu güzellikte, ben de bu gençlik of of varken alırım ahdımı da koymam yar sende of, yar sende. Göçer yörükler yaylaya da bozkoyaklar Of. Yurda olur. Nazlım gitmiş yaylaya da yüreğime dert olur. Of. Dert olur. Bu ayrılıkta seninle de dert olur. Alırım ahdımı da koymam. Yar sende of, yar sende.
Aman yaslanaydım kabardıcın pürüne, pürüne.
Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da ay gelin yayla yolunda?